Herkese merhabalar. Bu video özellikle evinde sirke kurmuş olanları ilgilendiriyor. Özellikle son günlerde üzüm sirkesi ile ilgili çok soru geldi. O sorulara cevap olması için bir video çektim. Bilgilere dikkat edin. Elimde gördüğünüz sirkeyi de bugün şimdi bu videoyu çekerken süzdüm. Bu üzüm sirkesi, rengini görüyorsunuz. Suyunu şuraya kadar koymuştum. Yaklaşık 2 parmak kadar eksildi. Bu da normal. Şimdi sorular çok geliyor bu sineklerle falan ilgili. Bunlar sirke sineğidir. Sirkede toplanmaları iyi bir şeydir. Kötü değildir. Zaten sirkenizi süzeceksiniz. Bunlar işleri bittiğinde uçar giderler veya boş bölgede böyle kalırlar. Şimdi gelelim üstündeki kef mi yoksa sirke anası mı? Bunu da merak ediyorsunuz. Dokunduğunuzda pelte şeklinde ise bu bir sirke anasıdır. Parçalanıyorsa keftir. Şimdi görelim. Bakın şöyle oklavanın ucuyla dokunuyorum. Görüyor musunuz? Pelte. Bu sirke anasıdır. Eğer dokunduğumda dağılsaydı o kef olacaktı. Bakın şunlar da kat kat içindeki analar. Bakın 1, 2, 3, 4 tane yapmış. Biraz çevireyim. Şimdi siz bunlara dokunmadıkça bunlar dibe inmez. Üzerinde kalması iyi bir şeydir. Ama isterseniz bunu hafiften üzerine sirkenin geçmesini sağlamak için bastırdığınızda veya hafiften salladığınızda kendi kendine dibe iner. Ondan sonra da yeni bir ana yapmaya başlar. Şimdi bakın buradan inmeye başladı bile. Bunlar da diğerleri. Peki olduğunu nasıl anlayacağız? Tabii ki tadarak. Hemen şuradan birazcık sirke alıyorum. <coughs> Tadına baktığınızda bu şekilde <clears throat> boğazınızı yakacak kadar keskinleşmişse, bakın konuşamadım, sirkeniz olmuştur, artık süzebilirsiniz. Şimdi eminim içine metal soktunuz falan diyenler olabilir ki bu bakır. Hiç fark etmez, sirke oldu artık. Nasıl olsa süzeceğiz. Süzmek için şöyle bir cam şişe hazırladım. Ağzına huniyi koydum. İçine de güzel sık gözenekli bir tül yerleştirdim. Şimdi sirkemi süzmeye başlıyorum. O dokunduğum ana da indi aşağıya doğru. Zaten üzeri her zaman pırıl pırıldır. Dibi biraz tortulu gelecektir.
Üzümlerin çekirdekleri veya içindeki kalıntılar da tülbentte kalacaktır. Bakın, şahane pırıl pırıl bir üzüm sirkesi. Şişeyi mümkün olduğunca ağzına kadar doldurmaya gayret edin ve ağzını mutlaka böyle bir tıpa ile veya çevirmeli kapakla sıkıca kapatın. Sirke buzdolabına konmaz, mutfakta tezgah üzerinde böyle bir yerde veya kullandığınız yağların yanında durabilir. Sirkeniz şişede bekledikçe şu içinde gördüğünüz küçücük tanecikler dibinde tortu olarak birikir. Eğer iyi bir sirke ise siz kullandıkça eksilse de üzerinde ince ince analar yapar. Bu da sirkenin iyi bir sirke olduğunu gösterir. Bu sirkenin olma süresi de tam 2 ay. Eylül, Ekim. Ağustos'un sonunda kurmuştum ve Ekim'in sonunda süzdüm. Üzüm daha şekerli olduğu için elma sirkesinden daha çabuk olur. O nedenle olgunlaşma süresi kısadır. Elma yaptığınızda bu süre uzayacaktır.